M24 vs gel tereyağı no 1 seni. Hayda. Kunek bani kune. Ha geliyor tereyağı no 1, bak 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 bak. Ya sen akıllanmıyorsun. Var ya ben seni var ya. Bak eritmekten bıktım. Sen tereyağı no 1 olmaktan bıkmadın be. Lan tereyağı no 1 neredesin lan? Aha burada bak. Gel gel, ne oldu ha? Ha ne oldu, ne oldu?
Gel gel gel, bak sana ne göstereceğim bak.
Ha.
Ulan sen var ya ha bu çizgiyi bile geçemezsin bak.
Geçtim.
Ha onu geçtin, ha bu çizgiye geç bakayım.
Neyi? Hani nerede çizgi? Ha, tamam, geçtim.
Ha, o çizgiye geç bakayım.
Ha.
Ha bunu da geç.
Ha. Lan!
Ha.
Bani! Bani! Ben onu lan ne oldu?
Neresi?
Ha ne oldu keresiz ha? Gel buraya sen gel.
Hak. Ha bir tane yedim.
Ha.
Hayır hayır hayır.
Gel buraya.
Vurmak yok.
Ee.
Hayır içine.
Ulan tereyağı no ha sesini aldım. Lan tereyağı no neredesin?
Allahu Ekber.
Lan! Oğlum lan dur, burası Suriye değil.